Herkese merhaba. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Evet, 2024 yılının ilk ayını geride bırakırken Şubat ayına merhaba demek üzereyiz. 2024 yılı sizler için nasıl başladı? Ocak ayı nasıl geçti? Şubat ayına dair bekledikleriniz, istedikleriniz, düşündükleriniz nelerdir? Bunlarla ilgili yorumlarınız varsa bunları duymaktan ve benimle paylaşmanızdan memnuniyet duyarım. Aşağıya yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, burçlarla ilgili genel yorumlarıma başlamadan önce bir kez daha hatırlatmak istiyorum ki arkadaşlar, ben burçlarla ilgili genel yorumlamalarımı Vedik astroloji sistemi ve sideral zodyağı temel alarak yapmaktayım. Ve bu sisteme göre yükselen ve ay burcunu dikkate alaraktan burçları yorumlamaktayım. Lütfen siz de bunu göz önünde bulundurursanız çok sevinirim diyorum. Ve sevgili arkadaşlar, yorumlarımı geçmeden önce lütfen videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bu videoları başka arkadaşlarınızla da paylaşıp onların da fayda sağlaması için katkıda bulunmayı unutmamanızı sizlerden rica ediyorum. Ve şimdiden destekleriniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Vedik astroloji sistemine göre yükselen ve ay burcu Başak olan sevgili arkadaşlar, Şubat ayında sizleri neler bekliyor olacak? Şubat ayının ilk haftasına baktığımız zaman arkadaş çevreniz ve network ağınız ve onlarla olan iletişiminizle ilgili konular gündeminize gelebiliyor. Şubat ayına bu şekilde başlıyorsunuz diyebilirim. Özellikle arkadaş çevrenizde genişlemeler söz konusu olabilir. Ve yine yapmak istediğiniz böyle yeni atılımlar varsa da arkadaş çevrenizden, özellikle de arkadaş çevrenizdeki erkek figürlerinden yardım ve destek alabileceğiniz, destek görebileceğiniz bir zaman dilimi olarak karşınıza çıkabilecektir diyorum. Şubat'ın başlangıcındaki bu ilk hafta sizler açısından şanslar barındırıyor. 6 ve 10 Şubat arasına geldiğimizde ise Yurt dışı seyahatleri gündeminize gelebilir. Ve bunlarla ilgili de eğer ki daha önceden yapmış olduğunuz planlar varsa da bu planlarla ilgili böyle beklemediğiniz gelişmeler ve değişmeler de bir anda karşınıza çıkabilir. Ve yine planladığınız bir seyahat de varsa bu seyahat böyle sizin eğer böyle daha sakin bir seyahat planlıyorsanız bu beklentinizin dışında böyle daha hareketli, daha yoğun ve daha tempolu geçebilecek bir seyahate dönüşebilir sizler adına diyorum sevgili Başaklar. Yine 6 ile 10 Şubat arasındaki dönemde ilişkiler alanınızda, ilişkilerinizde, aşk ilişkilerinde özellikle de egoların hakimiyeti söz konusu olabilir karşınızdaki kişiyle aranızda. Lütfen bu noktada böyle karşınızdaki kişiyle çok fazla tartışmaya girmemeye ve tartışmalar esnasında da böyle sürekli üste çıkmamaya biraz daha fazla özen göstermeye çalışın diyorum. İlişkinizin ve birlikteliğinizin daha sonraki dönemlerde zarar görmemesi adına bu dönemde bu konuda biraz daha farkındalıklı olmayı tercih edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. 10-14 Şubat arasına geldiğimizde ise dikkatinizin yine ilişkilere yöneleceği zamanlar karşınıza çıkıyor. Ama bu sefer ilişkilerde kendinizi daha fazla ikinci plana alıp da karşınızdaki kişiye öncelik verip öyle karşınızdaki kişiyi önceliğiniz haline getirebileceğiniz bir dönem olarak karşınıza çıkabilir. Bu 10-14 Şubat arasındaki dönem ama yine diyorum ki 2024'ün genel yorumlarında da bahsettiğim gibi denge çok önemli. Yani ne çok fazla karşınızdakinin böyle hakimiyet kurmaya çalışmak, ilişkide hep ben, ben, benim dediklerim doğrudur, benim dediklerim olsun diyen taraf olmak, ne de karşınızdakini kendinizin de önüne koyup belki de aşırı derecede fedakar tavırlara girmek. İkisi arasındaki dengeyi kurmak her zaman daha önemli olabilecektir diyorum sevgili arkadaşlar sizler için. Yine bu 10-14 Şubat arasındaki dönemde sağlık konularına da dikkat göstermenizi sizlere öneriyorum.
14-19 Şubat arasına geldiğimizde ise ilişkilerinizde, ilişki hayatınızda beklenmedik iniş çıkışlar yaşamanız olası. Yine bu dönemde tartışmalardan biraz böyle uzak durmaya çalışın diyorum. Hizmet aldığınız konular varsa, bir yerlerden aldığınız bir hizmetler varsa, bunlarla ilgili böyle ertelenmeler, gecikmeler, sıkıntılar da yaşayabilirsiniz. Bu ne olabilir? Hani belki mesela evinizin temizlemek konusunda size desteğe gelen birileri vardır. Ama hani bu dönemde, o dönemde bir şekilde mesela gelemeyebilirler. O noktada işleriniz aksayabilir gibi konular gündeminize gelebilir. 20 Şubat sonrası içinse daha çok yüksek öğretim ve eğitim konuları aktif. Bu dönemi öğrenci olan Başak arkadaşlar daha aktif olaraktan değerlendirebilirler diyorum. 24 Şubat sonrası ise kariyer alanlarınız daha fazla aktif olabilecektir diyorum sevgili arkadaşlar. Ve yine Şubat ayı önümüzdeki dönem için böyle atılımlar yapmak istediğiniz, kendinizi ileriye taşımak istediğiniz hangi konu varsa, hangi alan varsa, belki de böyle sıkışıp kaldığınız veya böyle artık ileri doğru gitmek istiyorum dediğiniz konular varsa bunlarla ilgili genel manada sizlere destek verecek görünümleri de barındıran bir zaman dilimi. Bununla ilgili yine böyle özel bir video çektim. O videonun linkini de buraya bırakıyorum. Bu zaman diliminde sizleri neler bekliyor? Kendiniz adına hangi alanları daha aktif olarak değerlendirebilirsiniz? Yine detaylı olarak öğrenmek isterseniz bu videodan da izleyip takip edebilirsiniz diyorum sevgili arkadaşlar. Ve sizlere çok güzel ve keyifli ve hayatınızda ne oluyorsa da hangi dönüşüm oluyorsa da sizin en yüksek hayrınıza olacak şekilde kolaylıkla olmasını temenni ettiğim bir Şubat ayı geçirmenizi diliyorum sevgili arkadaşlar diyorum.